Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Donut SMP'de maden kasma yapacağız. Ortalama 10-15 dakika maden kasacağız. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum abi.
Heyecanlı mısın?
Aynen abi.
Sence kaç K kasarız?
Donut SMP'de bir de seninle oynuyorum.
Aynen öyle, baksana ne güzel. Sence kaç K kasarız?
Bence 1 milyon kasarız ya.
Bakalım göreceğiz. Şu an benim para sıfır. Tüm paramı Hüseyin'e attım. Dışarı ben yapacağım.
Parayı aldım kaçıyorum ben.
Bakalım. Kalan 4 milyon para var. 4,5 milyon.
Yemek dur. Başaramadık.
Şimdi hemen başlayalım madene. Ben kronometreyi de başlatacağım.
Başlayalım abi.
Tamam mı? Başlattım. Topla. Redstone, lapis, demir, altın. Her şey.
Elimize ne gelirse.
Aynen öyle. Elimizde yok, yok.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Şimdi arkadaşlar size nasıl satacağımızı göstereceğim. Maden yaptık. Şimdi bunları nasıl satacağız hemen gösteriyorum. Ah lapis diyelim mesela önce. 64 tanesi bak 48 30K şu an. 28K'ya koyduk mu lapisleri mesela? Gider. Ah sel 28K. Mesela ilk satışımız ham olacak mı direkt? Sonra ah redstone diyelim. Redstone gidecek mi? 64 tanesine bakalım fiyatı ne kadar? 33K'yı koyan var. 54 tanesi. 64 40K'ya koymuşlar. 35K'ya koymuşlar. Biz direkt ah sel 32K'ya koyalım. Bakalım alacaklar mı? Bak şu an gitti mesela. Redstone diyorum. Lapis gitti, satıldı. Gelsin paralar. Şu an mesela 60K kazandık. 92K oldu. Kaç dakika olduğuna bakayım mı?
Bak abi.
Hemen bakıyorum. 9 dakikada.
İyi, bende de var bir sürü maden.
Şu an bak kaç paramız oldu sence?
500, 600'ü kesin geçmiştir.
Şu an 1 milyon. 26 dakikada.
Oha, 26 dakikada 1 milyon.
Aynen öyle. Şu an 26 dakikada 1 milyon.
Hep götürüyor ona. Nasıl yapıyorlar?
O imkansız ya. Ben geçen yarasayı vuracağım diye yani bir rahat 1-2 dakika uğraştım yani.
<laughs> Çek abi şimdi beni bak. Kronometre tutabilirsin.
Dur çekiyorum.
Toplamda 30, 35 saniyede bitiriyorum.
Tamam çekiyorum hadi.
Yarasa nerede? Şu alttakine gideyim.
Şu an sana zoom yaptım. Çekiyorum. Hadi. <laughs> Daha şu an bir tane
Allah belanı versin senin.
vuramadın yarasaya. Altına blok koy. <laughs> Bekliyor. Daha şu an bir tane vuramadın.
Neyse ben yönümü değiştirdim. Bak tek attım gördün mü?
Ha vurdun, tamam öldü. Tamam oldu.
Ha, bak onu da alacağım şimdi bak.
Tam 34 saniye oldu tam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak ona da vurdum.
Hadi bir daha.
Nerede o?
Tamam, öldü.
Aa, <laughs> yaptım.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Tam denk geldi. Son 11 dakikamız 1 saate. Bizde hile hurda yok. Tam 1 saat olacak. 30 saniye kaldı. Kasalara gidelim. Warp Krates yaz.
<laughs>
1 saat oldu. Tam 1 saatte arkadaşlar 2.4 milyon para kazandık. Sadece maden kasarak. Madende de lapis, redstone ve ne kazdık başka? Elmas. Ama sadece altın, demir ama sadece redstone ve şey sattık yani lapis sattık.
Lapis redstone, elmas, altın.
Servet 3 ile bu kadar kazandık. Bayağı iyiydi bu arada. Gel kasa açacak. 4 tane var bende.
Başarıydı.
Ben kendime direkt set tamamlıyorum.
Neredesin? Ha, tamam sen o musun? Bana da kalanları ver abi.
Aynen. Ben kendime set yapıyorum. Şu an sende de var açma hakkı.
Valla.
Aha. Oğlum ben oradan seçiyorum istediğini.
Ne yapıyorum? Saat.
Normal sol tıkla. Göğüslük alma. Göğüslük bende fazladan var.
Ha,
Göğüslük alma.
abi.
Ne aldın? İlk göğüslük mü aldın?
Kafanı çevir sadece.
İlk göğüslük mü? <laughs> 7 milyon paramız var. 7.7 milyon. 1, 2, 3. Başla.
3. Hadi bakalım.
Oğlum ilk hiti yedik ya. Hadi lan. Hadi.
<laughs> Kör oldum.
<laughs> Çok heyecanlı lan. Oğlum niye ölmüyorsun? Ah sonunda be.
Hayır.
1, 2, 3 başla.
Bakalım. 3.
Lan ne yapıyorsun? O hile mi açtık lan? <laughs>
Hile, hile kesin hile. <laughs>
Ah be, kaç kalp?
Abi 1, 2, 3, 4,5.
Oo daha çokmuştu.
Kristalde şimdi nasıl?
Ah.
Aa, köylü zombi var ha.
Harbi mi?
Yemin ediyorum. Köylü mü bilmiyorum.
Köylü zombi aynen. Bunu alak mı senin hesaba?
Nasıl alınıyor?
Yani senin home'unu alacağız. Gel gel, öldürme sakın.
Benim home çok uzaklarda.
Tamam onu sileriz, sıkıntı yok. Sen şey yap. Sadece kaç, ölme. Ben ona yer ayarlayacağım.
Ben buraya sıkıştım bak.
Tamam çık çık şimdi çık. Tamam o da çıktı, çık. Çık çık çık. Aynen çık. Kaç kaç kaç.
Gel buraya gel.
Şuraya gir.
Öleceğim şimdi.
Şuraya gir. Buraya gir. Sonra
Aa, öleceğim şimdi.
tamam dışarı çık, dışarı çık. Aynı yerden dışarı çık. Ah be. Tamam çabuk gel. Tamam.
Gel gel buradan atlayayım.
Tamam atıyorum. 100K'ya kitap gitti bak direkt. Altın elmayı da ye direkt. Tamam kapat üstünü. İçine düşme de.
Vay.
Hayırlı olsun. Yam yam.
Bu ne zaman düzelecek?
5 dakika sürüyor.
Bu iyi ya, bulursun burada. Şeyse hemen bir ormanları yok edip gelelim.
Tamam şimdi. Tamam. Bende balta var. Ben mi yapayım sen mi yapacaksın? Tamam.
Heh, oldu lan. Team home. Aynen oldu, tamam.
Ne yazıyoruz? Team ayrı mı?
Team home. Sadece team aynen ayrı. Team home. Güzel oldu arkadaşlar. Siz de artık öğrenirsiniz. Yavaştan kapatalım videoyu artık. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Görüşürüz.